Merhaba gençler, hoş geldiniz. Bugün parabol kısmıyla karşınızda olacağız. Ee, iki saat boyunca yapacağız dersi. İlk saatimiz otuz dakika, sonra bir on beş dakika aradan sonra bir otuz dakikalık dersimiz daha olacak. Bol bol soru çözeceğiz. Anlamadığınız, kavrayamadığınız parabol soru tipleri vardır muhakkak. Ee, o soru tiplerini de çözümlemenizi sağlar. Hem analitik kısmından hem geometri kısmından pek çok kısımdan bahsedeceğiz parabol sorularının içinde. Türev kısmında da kullanıyorduk bunu. Minimum maksimum problemlerinde özellikle. Oradaki soru tipleri parabolün içinde de var. Onlardan da bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle parabolün çok ufak bir konu anlatımını yapalım. Hangi kısımları işimize yarayacak ondan bir bahsedelim. Şimdi bizim için en önemli şey denklemi oluşturmak arkadaşlar. Kökleri x bir, x iki olan denklem. Şimdi niye direkt denklem dedim? Kaçıncı dereceden bu? E parabolden bahsediyoruz. Parabol dediğimiz şey ikinci dereceden denklemlerin grafiğidir arkadaşlar. O yüzden iki tane kökümüz var. Denklem nasıl oluşturulur? Fx diyorum. Şöyle bir temizleyelim. Baş katsayısını bilmiyorum. A çarpı x eksi x bir çarpı x eksi x iki diyoruz arkadaşlar. Denklem oluşturma, kökleri bilinen denklem oluşturma bu şekilde. Şimdi biz bu kısmı daha ziyade kullanacağız. En çok bunu kullanacağız. Ha, tepe noktası bilinen denklem formülümüzde var. Tepe noktası R'ye K olsun. Bunun denklemi arkadaşlar çok az kullanılır. Çok nadir çıkar karşınıza. A çarpı x eksi R'nin karesi artı K'dır ki dediğim gibi bu çok az kullanılan bir formül. Biz daha ziyade bu üstteki formülümüzü kullanacağız. Şimdi geliyorum, bu tepe noktası neydi arkadaşlar? Mesela benim fx'im şöyle verilsin. Hızlı da bir tekrar yapalım. Ax kare artı bx artı c olsun. Şuradaki r dediğimiz ifade eksi b bölü iki a demektir ki bu nereden geliyor arkadaşlar? Bakın türevden geliyor. Şimdi ben bu ifadenin türevini alıyorum. Niye türevini alıyorum? Çünkü tepe noktası R'ye K demek minimum maksimum demektir arkadaşlar. E minimum maksimum demek ekstremum nokta demektir. Yani şu R K noktası benim ekstremum noktam. Şimdi ekstremum noktalar neydi? Türevi sıfır yapan değerlerdi. E ben şimdi türevini aldım. Türev nerede işinize yarar? Bakın burada işinize yarar. Kısa yol olur sizin için.
Ne geldi türevi? iki a x artı b geldi. Türevi sıfır yapan değer nedir arkadaşlar? Bakın bunu karşıya attım. iki a'ya böldüm. X eşittir eksi b bölü iki a. Ne yapıyorduk biz minimum maksimum problemlerinde? Bu eksi b bölü iki a'yı alıp fonksiyonda yerine yazıyorduk. E o zaman bu r nereden geliyor arkadaşlar? Demek ki türevden geliyormuş bu r dediğimiz ifade. K'yı bulmak için yani az evvel de belirttiğim gibi bu bulmuş olduğunuz r'yi fonksiyonda yerine yazıyorsunuz. Niye? Çünkü bu r'ye k dediğimiz ifade zaten grafiğin üzerinde bir nokta. Yani bu birinci bileşen x bileşeni giren değer. E bu ikinci bileşen R girdiğinde çıkan değer demek. K'nın bir formülü var ki ben bile ezbere bilmiyorum şu an. Hiç gerek yok, anlamsız bir formül. dört A C'li falan bir formül. Şimdi ne yapacağız o zaman? R'yi alacağız. Bulduğumuz R'yi fonksiyonda yerine yazacağız. Biz minimum veya maksimum değeri bulmuş olacağız. Peki neye göre minimum, neye göre maksimum soruyor arkadaşlar. Şöyle verelim. Fx eşittir ax kare artı bx artı c olsun. Şimdi gençler burada sizin a'nız sıfırdan küçükse nedir? Kollar aşağıya doğrudur. O yüzden bu fonksiyonun alabileceği bir maksimum değeri bulabilirsiniz. Minimum değer nedir? Eksi sonsuzdur. Bakın aşağı doğru gidiyor. A sıfırdan büyük olsun. Ne olacak? Kollar yukarıya doğru olacağı için bakın maksimum değeri bulamazsınız. Artı sonsuza doğru gidiyor. Bulabileceğiniz bir minimum değer vardır. Ha burada soru tipine göre zaten soru soruyor. Yani A'yı negatif verdiyse maksimumu soruyor. Pozitif verdiyse minimumu soruyor arkadaşlar. Bu noktada hani sizin ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Minimum içinde maksimum içinde aynı R Y K formülümüzü kullanıyoruz. Bir R Y K'mız var. Önemli olan şurada bakın R ve K. Bir de en önemli olan ifademiz arkadaşlar fonksiyon oluşturma. Kökleri bilinen fonksiyonu oluşturma. Şimdi bu kısımla ilgili soru tiplerine geçiyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntınız, sorununuz olursa yazın. Özellikle ben tahtayı silerken yazabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü tahtayı silerken biraz vakit kaybediyoruz. Sistem çok güzel ama tabii ufak tefek bu tip e, eksi yönleri de var. Ama gelin görün ki buna da bir illaki çözüm üreteceğiz. Böyle bekletmeyeceğiz sizi. Beklerken yazabilirsiniz. Sizin yazdıklarınızı görüp ben hem tahtayı silip hem de sizlere cevap verebilirim arkadaşlar. İsteyen olursa türkü de söylerim. Benim e, dersime giren arkadaşlar bilirler. Ben biraz şarkılarla, türkülerle ders işlemeyi severim. Herhangi bir frikik vermiyoruzdur inşallah. Bir bakalım. Evet, evet. İnşallah da iyisinizdir gençler. Hiç kimse bu aralar bana yazmamaya başladı. Anca soru atıyorsunuz. Eyvallah atın çözelim de. Ya bir nasılsınız diyeyim, bir sohbet edelim ya. Beykent şubesi. Ya bizim kent şubesinden de tanıdıklarım var. Onat, Onur, Tolga. Oğlum niye hiç sesiniz soluğunuz gelmiyor Allah aşkına? Seherler meherler.
Evet, şimdi gelelim soru tipimize gençler. Tahtayı ufak tefek hallettik. Birinci soru tipimiz örnek bir. Bana diyor ki fx eşittir x kare eksi beş x artı dokuz. Grafiği üzerindeki bir nokta, kısa kısa yazayım, bir nokta K A'ya B noktası ise A artı B en az kaçtır diye sorsun soru bana arkadaşlar. Şimdi soruları da çöze çöze gideceğim. Şuraya bir örnek daha yazabilirim. Şimdi <coughs> birinci sorumuza bakıyoruz. Bana diyor ki x kare eksi beş x artı dokuz grafiği üzerindeki bir nokta K A'ya B ise A artı B en az kaç? Şimdi sizin bu en az en çok ifadelerini bulabilmeniz için arkadaşlar verilen denklemin aynı cinsten olması lazım. X cinsinden, Y cinsinden, K cinsinden, A veya B cinsinden. Ama tek bir tanesi cinsinden. Şimdi bu A'ya B noktası grafik üzerinde bir noktaysa A giren değer B çıkan değer demektir. O zaman siz bu A'yı alıp fonksiyonda yerine yazdığınızda neyi elde edersiniz? B'yi elde edersiniz. O zaman B neye eşitmiş? A kare eksi beş A artı dokuz. E şimdi B bu. Buna bir de ne ekleyeceğim? A ekleyeceğim. Ekleyelim, ne oldu? A kare eksi dört A artı dokuz. Bana bu denklemin minimum maksimum değerini soruyor. Ne diyor? En az kaçtır diyor. Niye? Çünkü a kare x karenin katsayısı pozitif. Bu yüzden en az diyor arkadaşlar. E o zaman bakarsam bunun r'si nedir? Eksi b artı dört. Bölü iki a, a dediğim şey şu a karenin katsayısı bir. iki a'dan iki. Ne geldi? R'miz iki geldi. E şimdi ben R'yi sormuyorum ki K'yı soruyorum. En az değeri kaçtır dedim. En az olduğu nokta kaçtır demedim. O yüzden alacaksınız bu R'yi. Bu fonksiyonda, istenilen fonksiyonda yerine yazacaksınız. K'yı bulacaksınız. Yazdık. dört eksi sekiz artı dokuz. E ne geldi şuradan? Eksi dört artı beş e, artı dokuzdan cevabımız beş geldi. Arkadaşlar anlaşılmayan bir nokta varsa lütfen yazın. Yorumlardan okumaya çalışacağım. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz biraz grafikli bir soru. Ki türev kısmında da kullanılan bir soru tipidir arkadaşlar. Şöyle ben belki doğru çizmemiş olabilirim ama siz bunun bir kare olduğunu varsayın. Şöyle bir bahçemiz var. Şurası A bölgesi, burası B bölgesi. Bahçenin bir kenarı on iki metre ve bu bir kare.
Diyor ki şurası x'e x metre. X metre yukarı, x metre içeriye doğru. A bölgesinde metrekaresi iki T L. B bölgesinde metrekaresi üç T L'ye çiçek dikiliyor. Buna göre minimum maliyet kaç T L'dir? Şimdi gençler bakalım minimum maliyete. Esra hocam var mı orada bir yorum? Ona bir baksan sanki bir yorum var gibi görüyorum ben. Ne demişler acaba? Şimdi buna göre bakalım. Bana diyor ki A bölgesinde iki T L, B bölgesinde üç T L. Bunu birkaç yolla çözebilirsiniz. Bir türev, iki parabol. Söyleyebilirsin hocam, ne yazıyor? Oradan bakın, çevir ekranı kendine. Lütfen hocam, ayıp ediyorsun. Ne yazılmış orada ben görüyorum bir şey ama.
Başarılar hocam.
Bu kadar mı? Bunu mu bekledim iki saat ya?
Bu evet.
Kim yazmış hocam?
Talat, Tayyar pardon.
Tayyar mı?
Tayyar. Aa, Talat Hoca demiş. Başarılar hocam Talat Hoca.
Ha, Talat Hoca demiş. Ha, selam olsun Talat Hocama o zaman. Şimdi gençler gelelim sorunun çözümüne. Bakın dediğim gibi birkaç yol var. A bölgesinde gördüğünüz gibi metrekaresi daha ucuz. B bölgesinde daha pahalı. O zaman ben A bölgesini maksimum büyüklükte yapabilirsem maliyetimi minimuma düşürmüş olurum. Peki bunu ne şekilde yapacağım? Bakın A bölgesinde alandan bahsediyoruz biz metrekareden. A bölgesinin alanı nedir? Şurası x iken şurası on iki eksi x'tir arkadaşlar. A bölgesinin alanı x çarpı on iki eksi x'ten ne geldi? on iki x eksi x kare geldi. Şimdi olayım alanla değil, maksimum alan minimum alan değil. Minimum maliyet. A bölgesinde metrekare başına iki liraysa bu alanı iki ile çarptım. yirmi dört x eksi iki x kare benim A bölgemin maliyeti. Geldim B bölgesine. Şimdi B bölgesini tek tek bulmaktansa ne yapacağım ben arkadaşlar? Total alan yüz kırk dört değil midir? Bu bir kare, on iki metre bir kenarı. Bundan A bölgesinin alanını çıkartıyorum. on iki x eksi x kareyi çıkartıyorum. B bölgesinin alanı ne geldi arkadaşlar? yüz kırk dört eksi on iki x artı x kare geldi. Bunu da neyle çarpacağım? B bölgesinin maliyetiyle üç lirayla çarpacağım. Çarpıyorum üç lirayla. dört yüz otuz iki eksi otuz altı x artı üç x kare. Bu da benim B bölgemin maliyeti. Toplam maliyet soruyor bana. Topluyorum o yüzden ne geldi? Bakın şunlar gitti. X kare. Şunlar gitti. Eksi on iki x artı dört yüz otuz iki.
E bunun minimum değerini soruyor bana soru. Nedir R'si? Eksi B bölü iki A'dan bakın on iki bölü ikiden altı. Aldınız altıyı yerine yazdınız. otuz altı eksi yetmiş iki artı dört yüz otuz iki. Topladınız eksi otuz altı. Önce bir otuz iki çıkarttınız dört yüz, bir de dört çıkarttınız üç yüz doksan altı. Sorunuzun cevabı. Başka nasıl çözülebilirdi? Şimdi dedi ki A bölgesi maksimum alan seçildiği zaman minimum maliyet olur. Nasıl seçeceğiz? Bakın gelişi güzel büyümüyor. Burası arttıkça burası da artacak arkadaşlar. Buna göre büyüyecek. O zaman ben bu A bölgesini maksimum seçebilmek için x'e x büyüdüğünden dolayı burası ne kadar büyüyorsa burası da o kadar uzayacak. Eşit seçersem yani altıya altı seçer kare yaparsam ben burayı A bölgesini maksimum seçmiş olurum. Alanı otuz altı olur. E buranın alanı yüz sekiz olur. otuz altı ile ikiyi çarptım yetmiş iki. Bununla üçü çarptım üç yüz yirmi dört. E topladınız üç yüz doksan altı. Bu şekilde de bulabilirdiniz arkadaşlar. Size kalmış. Dediğim gibi birkaç farklı çözüm yöntemimiz var. Evet, diğer örneklerimize geliyoruz. Gençler, ben şimdi buraya örneği yazacağım. Ondan sonra yan tarafı sileceğim ki o süreçte siz de bu örneği düşünebilirsiniz. Elinizin altında bir kağıt kalem olsun arkadaşlar. En azından soruyu yazmasanız da şöyle bir bakın yani. Ulan bu adam ne yapıyor, bir şeyler yapıyor bu adam ama ne yapıyor acaba diye bir yapın yani.
Hocam ben çözebilir miyim?
Sen mi? Çözecek misin hocam?
Evet.
Nereden? Oturduğun yerden mi, buradan mı?
Oradan.
Buradan. Hocam gel ekranın arkasından çöz ya, ayıp ediyorsun. Şimdi gençler gelelim bir diğer sorumuza. Önce şu soruyu bir yazayım, sonra yan tarafı sileyim. Şöyle bir parabol var. Fx parabolü. İçine bir kare yerleştirmişler. Bilmiyorum kare olacak mı ama bakalım bir. Zınk. Vızırt. Benzedi gibi ama alanı dört birim kare. A, B, C, D. B köşesi arkadaşlar ikiye sıfır noktasıymış. Şimdi buna göre diyor F on kaçtır? Bu kadar bilgiyle F onu soruyor. Biraz düşünün. Ben de o sıra buradaki soruyu yazayım. Evet arkadaşlar, alanı kullanacaksınız. Bu bir kare, onu da yazayım ayrıca. Söyledim ama yazayım ben gene de. Kare.
Alanı kullanıp orada f onu bulabilmek için önce bakın bir tane kökü biliyorsunuz orijinden geçiyor. Diğer kökü bulabilmek için alanı kullanacaksınız. Parabol içerisine yerleştirilmiş bir karede arta kalan kısımlar nedir acaba? Birbirine benzer mi, benzemez mi? üç katı mı, beş katı mı? Onlara bakacağız arkadaşlar. Ona göre f onu elde etmeye çalışacağız. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Şurayı bir silmeyi bitirelim evvela. Arkadaşlar evde sıkıntıdan tik tak miktak çektiğinizi görüyorum. Yapmayın. Tik taklar. Netflix. Evet. Gelelim bir diğer sorumuza. Yine buna benzer bir soru tipi. Sonra da orijinal yeni nesil soru tiplerine geçeceğiz arkadaşlar. Vıkkırı zıkkırı bıkkırı. Yine içine bir kare yerleştirebileceğim bir parabol çiziyorum. Bu sefer parabolü veriyorum. sekiz eksi x kare. Allah'ım inşallah kare olur. Bakalım. Ay, dikdörtgen gibi ama siz bunun kare olduğunu varsayın arkadaşlar. A, B, C, D bir kare imiş. Şimdi bu kadarlık bir bilgiyle soru bana şunu soruyor. Alan A, B, C, D. Şimdi gelelim sorumuzun çözümüne arkadaşlar. Hiç bekletmiyorum. Zaten silerken epey bekliyoruz. Şimdi burada baktığımız zaman ilk soruda orijinden geçiyor sıfır noktasından. Bakın bu bir parabol. O zaman bu benim birinci köküm. Şurada ikinci köküm var x iki. Bunu da bulursam fx hakkında büyük kısmını halletmiş olacağım bilginin. Şimdi bir bakalım. Bunun alanı dört birim kare ise arkadaşlar. Bakın şu B noktası iki noktası. Bu bir kare ise şurası iki birimdir. E burası da iki birimdir. Burası iki birimse B iki idi. C ne oldu o zaman? dört noktası oldu. Bakın parabolün içine yerleştirilen düzgün bir şekil. X eksenine paralel düzgün bir şekil. Her zaman arta kalan kısımları eş böler arkadaşlar. Ne yapıyor? Simetri ekseni mantığından dolayı bir kare yerleştirdiğim için dikdörtgen de olsaydı aynı şeydi. Üst kısmı x eksenine paralel olacak şekilde yerleştirilirse ne yapıyor? Arta kalan kısımları eş bölüyor arkadaşlar. Şimdi buralar eşitse şurası iki birim, e burası da iki birim. Ne oldu? Şu ifade altı oldu ikinci kök. İki tane kökü biliyorum. O zaman fx eşittir a çarpı x eksi x bir, x eksi sıfır çarpı x eksi x iki, x eksi altı. Geriye ne kaldı? A'yı bulmak kaldı. A'yı nasıl bulacağım? Bakın kök dışında parabol üzerinde bir nokta daha vermiş olması lazım bana. E, o nokta bakın burada.
Şimdi bu uzunluk iki birimse bu A da parabol üzerinde bir nokta değil mi? Bu A noktası nedir? ikiye iki noktasıdır bakın. Apsisi iki, ordinat da iki. iki koyduğunuzda iki çıkacak. F iki eşittir A çarpı iki çarpı eksi dört. E, eşittir iki ise A buradan ne geldi? Eksi bir bölü dört geldi. Ulan her şeyi bulduk. Şimdi geldik sorunun cevabına. Neyi soruyor? F onu soruyor arkadaşlar. Bakalım. F on eşittir. A'mız eksi bir bölü dört. on yazıyorum şuraya on. E şuraya on yazdım dört. Sadeleşti ne geldi? Eksi on geldi. Gerçekten de eksi on. Niye? on dediğimiz kısım bakın şurada bir yerde olduğu için değeri ne olmak zorunda? Negatif olmak zorunda arkadaşlar. Bundan bahsediyoruz. Bu birinci sorumuzdu. Şimdi geçelim hemen hiç bekletmeden yandaki tarafa. Çok benzer bir soru tipi. Burada kare ile ilgili bilgi verip fonksiyonla ilgili bilgi sordu. Burada fonksiyonla ilgili bilgi verip kare ile ilgili bir bilgi soruyor. Buna bakalım. Şimdi gençler şu C noktasını ben siliyorum. B noktasını da siliyorum. Birinci dönütümüz.
Hocam arkada garip bir ses varmış. Begüm söylemiş.
Garip ses nasıl garip? Böyle hış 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 gibi bir ses mi oluyor?
Nasıl? Doğukan Özer aynen demiş.
<coughs> Nasıl bir garip ses?
Tık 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 o kalemin sesi olabilir hocam.
Yok, o bence kayıt sesi olabilir. Ondan bahsediyor olabilirler. Söylesinler, ona göre o sesi de düzeltiriz. Ayıp ediyorlar yani.
Evet.
Çözüm, çözüm bol. Şimdi ax kare artı bx artı c'de bakın. Eğer b dediğiniz ifade sıfırsa, yani x üzeri bir teriminiz yoksa bu nedir? Y eksenine göre simetriktir. Neden? E çünkü ben R dediğim ifade benim simetri eksenimdi. E simetri eksenini bulurken ne yapıyorum R'yi bulurken? Eksi b bölü iki a yapıyorum. E b sıfırsa R de sıfır gelecek. X eşittir sıfır doğrusu y ekseni demektir arkadaşlar. O zaman bakın burada da benim b dediğim ifade yok. Demek ki benim ifadem y eksenine göre paralel, e, simetrik olacak arkadaşlar. Y eksenine göre simetrikse kareyi de eş parçaya bölecek. Doğru muyuz? Şimdi o zaman buna göre ben bir bakayım. Şu kareye ben şuradan bir K noktası soktum. Niye buradan soktum? Çünkü şu D noktası karenin, e, parabolün üzerinde bir nokta. Bu K girdiğinde çıkan sonuç ne oluyor arkadaşlar? sekiz eksi K kare oluyor. Bakın sekiz eksi K kare şuranın uzunluğu. E keza buranın uzunluğu. Şimdi bak burası K ise burası da ne oldu? Eksi K oldu. E o zaman taban uzunluğum ne geldi? iki K. Ulan burası iki K, burası sekiz eksi K kare. E demek ki nedir arkadaşlar? Bu bir kare ise, çok benzemiyor ama kare ise bunlar birbirine eşit. sekiz eksi K kare eşittir iki K ise hop ikinci dereceden denklem çözümleme. K kare artı iki K eksi sekiz eşittir sıfır ise artı dörde eksi iki. K buradan ya o zaman eksi dört Ya da artı iki. Ulan hangisini seçeceğiz? Hem K uzunluk hem de K'yı pozitif tarafta seçtiniz. Eksi dört olamaz, artı iki. E artı iki ise ne oldu? Şöyle bakın bir kenarı dört birim olan e, bir kare oldu. Alanı nedir bunun? on altıdır babuş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik. Şimdi benim Allah düşürdüm.
Hocam cızırtı gibi bir ses geliyor.
Tamam işte o kayıt sesi. Yapacak bir şey yok. Çok rahatsız olmasınlar. Beni dinlesinler. Benim sesim şifadır onlara.
Peki.
Gerisine takılmasınlar. Olur öyle şeyler. Biraz daha yüksek bağırayım mı? İstiyorlar mı? Biraz daha bağırayım mı? Biraz daha bağırırsam hiç şeyi açmadan evlerinden duyabilecekler. Sesim ağrıdı. Kaç dakika olmuş hocam? Ne kadarımız var?
Bakalım hocam. Hmm.
Stüdyo kısmında var hocam. Videonun üstünde.
Evet. yirmi bir dakika.
Tamam hocam, ben iki soru daha yerleştiririm şimdi buraya. Olur.
İki dakika
Ben koyarım hocam iki soruya. Hem de yeni nesil. Yani sorular. Olmadı bir soru yaparız ya. Biraz da muhabbet ederiz. Oy Allah. <coughs> Şimdi önce ben bir sorumuzu çizeyim. Üstün çizme kabiliyetimle arkadaşlar, beni tanıyanlar bilir. Ee, güzel sanatlar da okumak istiyordum ama son anda vazgeçtim. Şöyle bakın ne olduğunu hemen kendisi belli etti zaten. Değil mi? Yazmama bile gerek. Nedir hocam bu? Teşekkür ederim hocam. Bakın gördüğünüz gibi bu bir tüneldi. Şu tarafı da biraz sileyim. Tahtayı tamamen kullanayım. Şöyle azıcık alayım. Soruyu yazdıktan sonra silerim arkadaşlara. Biraz vakit kalsın diye. Şimdi bu tünele ne girecek? Bir kamyon. Bir kamyon çizelim, küçük bir. Mutlu bir kamyon.
Nasıl?
Mutlu hocam.
Vay.
Evet.
Gerçekten de
Şehirler arası geçiş iznini almış. Lastikleri biraz küçük. Bir kamyonumuz. Efendim yazalım bunu da kamyon diye anlamayan arkadaşlar için. Anlaşılmayacak gibi değil ama. Şimdi bu kamyon bu tünele doğru geliyor arkadaşlar. Bana bilgiler vermiş. Demiş ki tünel girişi parabolik. Şu bilgiyi de vermiş. Tünelin boyu, bakın boyundan kastettiği şey şurasıdır arkadaşlar. Maksimum yüksekliğidir. Boyu beş metre. Tünelin eni on metre. Kamyonun eni dört metre. Şimdi soru şimdi geliyor. Diyor ki kamyonun Tünelden geçebilecek şekilde boyu en fazla kaç metredir? Şimdi vaktimiz de var. Bu soruyu biraz yaya yaya anlatmak istiyorum. Mantığını da anlatayım. Parabol kısmında bu tip şeyleri çok kullanıyor. Bakın arkadaşlar, limit türev integral çıkartıldı. Analitik geometri vıkkırı zıkkırı çıkartıldı. Şimdi bu çember analitiği çıkartıldı sanırım. Bu tip soruları esas almanız lazım. Yani tamam, az önce çözdük grafik üzerinde, işte koordinat düzlemi üzerinde ne yapıyor? Bir tane kareyi koyuyor. Fonksiyon belli, denklem belli. Veya oluşturuyorsunuz. Yani grafik belli. Efendim?
Bağırın, bağırın diyorlar hocam.
Bağıralım hocam. Tabii ki de. Şimdi grafik belli, her şey belli. Şimdi bu tip bir kısımda size ne tip sorular sorabilirler? Şimdi on tane sorunuz çıkartıldı arkadaşlar. Nasıl on soru çıkartıldı? İşte limittir, türevdir, integraldir, bu on soru çıkartıldı. E yerine ne gelecek? E polinom gelecek. E parabol, bakın. Bu tip yeni nesil soru çok fazla sormuyor Ö S Y M. iki bin on sekiz iki bin on dokuzda çıkmadı bu tip bir soru ki çok çıkabilecek tarzda sorulardır bunlar. Günümüz hayatında çok fazla var parabolik ifadeler arkadaşlar. Boğaz Köprüsü, bir sonraki dersimizde onu da çözeceğim. Ne bileyim, bir yere yayılmış bir yığın, bir dağ, bir tünel. Bunların hepsi parabolik görsellerdir arkadaşlar. O yüzden gündelik hayatı soruya uyarlama kısmını Ö S Y M kullandığı için ne yapıyorsunuz? Bu tip sorulara dikkat ediyorsunuz. Bundan birkaç tane daha var. Çözeceğiz abi. Bir beş altı tane daha çözeceğiz böyle. Bu tip gündelik hayata uyarlanabilecek soru tiplerinden. Bunu size grafik olarak vermiyor. Bunu koordinat düzlemine taşıtıyor arkadaşlar. Bu soruların özellikleri bunlar. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Şu tahtayı bir sileyim. Bu sorunun çözümünden bahsedelim. Bu dersi bitirir. Kalan kısmına ikinci dersimizde devam ederiz. İstekleriniz varsa arkadaşlar yoruma hemen yazın. İkinci saatte çözeceğim soruları da ona göre düzenleyebilirim. Varsa istediğiniz bir soru tipi. Dediğim gibi daha yeni nesil soruları henüz çözmedim. Bu birincisi. Pek çok çözeceğim. Birkaç tane yetiştiği kadar çözeceğim açıkçası. Sizin de istediğiniz bir soru tipi varsa bu dersteki yorumlara yazın. Ben hemen bir dahaki derse on beş dakikada hemen düzenler o soruları da kullanırım arkadaşlar. Bilginiz olsun hocam, şu soru tipi de var ya, şu olsun hocam, bu olsun hocam deyin. Ben anlarım, çözümlerim. Şimdi gençler, nasıl verilirse verilsin. Ne yapacaksınız? Verilen parabolik görseli koordinat düzlemine taşıyacaksınız. İstediğiniz gibi taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu parabolü istediğiniz yere çizebilirsiniz. Şöyle çizin, böyle çizin, buradan çizin, hiç fark etmez. Ben işim kolay olsun diye şurası P noktası olsun. Bu P noktası y eksenin üzerine gelecek şekilde çiziyorum. Yani y eksenine göre simetrik olarak çiziyorum.
Benim tünelim bu. Şimdi tünelim bu. Ne diyor bana? Diyor ki bakın eni on metre. Eni on metre ise y eksenine göre simetrik. O zaman şurası eksi beş. Şurası artı beş. E, yüksekliği neydi? beşti. E, burası da artı beş. Şimdi bakın bunu yana çizmiş olsaydım tamam şu ifadeler değişecekti, denklem değişecekti ama ona göre beş değerini aldığım nokta da değişecekti ve ben sonucunda hep aynı şeyi bulacaktım. İstediğiniz yere çizebilirsiniz. Hangisi kolay geliyorsa. Şimdi bana diyor ki bunun içine kamyonu sok. E kamyonu nasıl sokacağız? En fazla kaç metre yüksek olabilir diyor boyu. Şimdi ben düşünüyorum. Abi benim kamyonum bakın şöyle olsa sol tarafa veya sağ tarafa yaklaştıkça ne oluyor benim? Bakın boyum azalıyor arkadaşlar. Boyum küçülüyor sürekli. Kenarlara yaklaştıkça boyum küçülüyor. O zaman ne kadar mümkünse o kadar ortadan gitmem lazım. En ortaya alıyorum kamyonu. Şöyle olsun. En ortası abi olsun. En ortaya aldıysam arkadaşlar ne oldu? İki eş parçaya ayırdı parabol. Çünkü y eksenine göre simetrik. E neydi? Eni dört metreydi. Şurası eksi iki, şurası iki. E ikiyi koyduğunda sana neyi verecek? Bak boyu verecek. E o zaman denklemi bulursam boyu buldum. Denklemim nedir? Fx eşittir A çarpı x eksi x bir, x artı beş. X eksi x iki, x eksi beş. Şimdi sıfır koyduğunuzda beş çıkıyor. A çarpı beş çarpı eksi beş eşittir beş ise sadeleştirdiniz. A buradan eksi bir bölü beş. E neyi bulmam lazım benim? F ikiyi bulmam lazım. F iki bana sorunun cevabını verecek. F ikiye geliyoruz. F iki eşittir A'mız eksi bir bölü beş. Koyduk yedi, koyduk eksi üç. Ne geldi bakın? yirmi bir bölü beş geldi. Bu da ne demektir? dört virgül iki metre demektir. Zaten benim burada kamyonumun bir boyutu olmasaydı maksimum ne olacaktı? beş metre olabilecekti. Bakın boyut genişledikçe ne oluyor? En genişledikçe boy küçülüyor. Maksimum dört virgül iki metre oluyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere gençler. on beş dakika sonra karşınızdayım yeni nesil sorularla. Kendinize iyi bakın.